Samsun'da devlet yurtlarında kuradan çıkamayan, yurt sırasında yedek sırada yazılan öğrenciler, bir ay kamu misafirhanelerinde kalabilecek. Velileri ile birlikte Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü binasına gelen yeni öğrenciler kayıtlarını yaptırıyorlar. Kamu kurumlarının misafirhanelerine bir ay ücretsiz kalmak isteyen öğrencilerin yoğunluğu dikkat çekti.
Perişanız, perişan. Üstünüz başınız perişan abi. Perişan olduk.
Gönder, dört yüz yirmi ikinci sıraya e, K Y K'nın yurtlarıyla alakalı bir işlem yapma ihtimali çok zor. Çünkü yurtlar tamamen dolu. Vali Bey'in talimatıyla e, misafirhaneler noktasında bir ay süreyle biz bir şekilde katkı sağlamaya çalışacağız.
Bir ay süreyle, evet.
Bir ay sonra size ister istemez misal, yani çıkmanızla alakalı bilgi verileceği için bugünden ya diyeceksiniz ki ya ben bir ay misafirhanelerde uğraşmaktansa sonrasıyla alakalı ev bulabilirim, bulamam gibi bugünden bize ya biz misafirhane değerlendirelim de diyebilirsiniz. Evet, evet.
Sizden haber
Yani burada olmanıza gerek yok. Siz biz sizi aradığımız zaman, yani çünkü buralarda bunalmanıza gerek yok.
Tamam, çevredeyiz biz. Uzak bir yere gitmeyiz.
Aradığımız zaman gelebilecek bir konumda olun yeter.
Tamam, yani dönülecek mutlaka.
Önce valiye gittik, yurt çıkmayan öğrencileri bir aylığına ya da geçici bir çözüm olarak yerleştirdiklerini söylediler. Biz de şimdi sıramızı bekliyoruz. İçeride anlatacağız derdimizi. Bakalım yardımcı olurlarsa bir aylığına misafir evlerinde konaklamamıza izin veriyorlarmış öyle. sekiz yüz.
sekiz yüz.
Ama ya burada otuz beşinci de var, on yedinci falan da var. Öyle herkes bekliyor yani sırasını. Buradayız. Yani bence güzel ama keşke daha fazla yurt olsaydı da hiç bu misafirhanelerle uğraşmak zorunda kalmayıp direkt açılan yurtlara yerleşseydik yani.
Yaklaşık yarım saattir bekliyoruz burada yani. Allah razı olsun devletimizden. Çok şükür böyle bir imkan sundular bize. Yani burası olmazsa aynı başka bir yurt önerecekler bize devletimiz. Valimiz de yani bu konuda bize yardımcı oldu çok şükür.
Eğitim öğretim Samsun'da başlamış oldu.
Gençlik ve Spor Müdürü İsmail Hakkı Kasapoğlu, Samsun'daki bütün yurtların toplam kapasitesinin on sekiz bin olduğunu, öğrencileri mağdur etmemek için ellerinden geleni yaptıklarını söyledi.
yirmi yedi Eylül itibariyle Samsun Üniversitesi eğitim öğretime başlamış oldu. dört Ekim itibariyle on dokuz Mayıs Üniversitesi eğitime başlamış olacak. Dolayısıyla da şu andaki il müdürlüğümüzdeki yoğunluk öğrencilerin heyecanla Samsun şehrine eğitim öğretimine başlama heyecanı. Burada tekrar geçenlerde de söyledik. Bizim barınmada hamdolsun sıkıntılarımız olmayacak. Samsun büyük bir şehir. Samsun'da gerek Yurtlar gerek özel gerek vakıf dernek yurtları on sekiz bin kapasitenin üzerinde zaten. Şu an biz bu yoğunluğu e, Sayın Valimizin talimatlarıyla beraber kamu misafirhanelerine e, bir aylığına ücretsiz yerleştireceğiz. Dolayısıyla şu andaki kalabalıkta biz öğrencilerimizin e, isimlerini, yedeklerini, telefonlarını alıyoruz ve öğrencilerimize e, bugün itibariyle söylüyorum, öğleden sonra geri dönüş yapacağız. Bir şekilde öğrencilerimiz Samsun'a geldiğinde barınma noktasında sorun çekmemekle alakalı tüm mesai arkadaşlarımızla beraber burada gerekirse ilerleyen saatlere varıncaya kadar öğrenciyi mağdur etmeden e, kamu misafirhanesi, özel vakıf dernekler, özel yurtlara yerleştirmekle alakalı ne gerekiyorsa yapmaya e, çalışıyoruz, gayret ediyoruz.